Yelkenli kullandınız mı? Çok.
Yelkenli tabii, benim Simbat iki çok iyi bir yelkenliydi.
Hmm.
Tam denizci tekneydi.
Hangisi daha keyifli?
Yelken daha keyifli. Fakat benim belki de bir iki sıkıntı oldu.
Evet, o zaman
Şimdi artık bana şey lazım, böyle çok ite kakılı olmayan.
daha keyifli. Yine denizde olmayacak ama çok güç gerektirmeyen.
Heh. Evet.
E şimdi de kaptan pilot, yardımcı pilot geldi.
Evet.
Yardımcı pilot.
İstersen e, usta bir kaptan yanaştırsın bize.
Evet.
Gel.
Bizi de sen yanaştıracağım bugün ona göre.
Öyle mi?
Evet.
Zevkle.
Be high school, oh, talking fools, what it means, the last I see. Baby, it's all me.